Bayram sebebiyle bütün karavanlarımız ve glamping çadırlarımız full. Glamping tatili son zamanlarda giderek popülerleşiyor. Pandemiden sonra da özellikle daha fazla ilgi göstermeye başladı halkımız. Bayram da geçen bayram gibi dolu dolu geçiyor. Türkiye'nin değişik yerlerinden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Abi çakmak tutayım şöyle altına. Şuradan tutar olur mu?
Teşekkür abi, yapmam.
İzmir'den geldik, Balçova'dan. Daha böyle doğal ortamda birazcık tatil yapmak istiyorduk. Çünkü şehrin havasından çok bunalmıştık. Ve bu taraflarda bildiğimiz taraflar, Sığacık tarafları. Dolayısıyla buranın doğası da çok güzel olduğu için burayı tercih ettik. Buranın güzel tarafı dediğiniz gibi hani dışarıdan hani kendiniz bir şeyler getirip burada işte yemeğinizi yapabiliyorsunuz, eğlenebiliyorsunuz, başka insanlarla tanışabiliyorsunuz. Yani tamamen her şeyi hani şehirdeki hayatınızı birazcık daha doğaya taşıyorsunuz. O birazcık güzel aslında. Ve bunu hani ekstra hiçbir şeye ihtiyaç duymadan yapabiliyorsunuz. O bizim hoşumuza gitti. Ve zaten karavan şeylerini çok merak ediyorduk, karavan tatillerini. Burası da o konuda gayet iyi, gayet güzel. O yüzden burayı tercih ettik.
Çünkü zaten şehirde kalabalık bir yerde yaşıyoruz. Biraz daha sakin dinlenebileceğimiz, iş hayatı çok yoruyor gün içi, normal hayatımızda. O yüzden biraz daha dinlenebileceğimiz, bir de bayramlarda tatil yerleri çok kalabalık oluyor. Pandemi de hala tam bitmiş değil. O yüzden biraz daha sakin, dinlenebileceğimiz, bir yandan da tatil yapabileceğimiz bir yer istediğimiz için burayı tercih ettik.